Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün felaket botlarında oynuyor olacağız. P B E yani test sunucusunda. Aa, ilk defa felaket botları oynuyorum ben de. Bilmiyorum nasıl bir şey olacağını, zaten ipuçları da görünmüyor gördüğünüz üzere, henüz hazır olmadığı için birçok şey. Ee, ne yapıyoruz? Hmm, Teemo'muz var, şeytan Teemo'muz. Karşıda da e, şeytan Teemo olacak. Rakiplerimiz Teemo'yu ortaya çıkarıyor olacaklar belli aralıklarla muhtemelen. Q açalım ilk olarak. Bakalım bu neymiş? Aa, yok ettiğin Doom botların aa, gücünü alıyormuşuz.
Hayat.
Yok ettiğimiz Doom botların gücünü alıyormuşuz. Aa, hayatta kaldıkça güçleniyoruz. on skor alırsak artı yüzde on hasar engelleme alıyoruz. Eğer menzilli şampiyonsa, menzilsiz şampiyonsak yüzde yirmi. Aa, yirmi skor alırsak direkt artı bin beş yüz alıyoruz. otuz skor alırsak yüzde elli sıvışma alıyoruz. Sıvışma ne? Kitle kontrolünün üstümüzdeki etkisinin azalması. Bununla ilgili zaten bir videom var. Karta tıklayıp ya da kitle kontrol nedir, sıvışma nedir falan diye ararsanız bulabilirsiniz. Aa, harita falan çok hoş olmuş.
Tarayıcı güç düzeyleri için ne diyor?
O karanlık hava, o korkunç hava var gerçekten.
Birinin güç düzeyi dokuz binin üstünde değil.
Onu beğendim.
Heh, ben de öyle düşündüm.
Bakalım nasıl olacak.
Tarayıcı güç düzeyleri için ne diyor?
Rakiplerin hiçbirinin güç düzeyi dokuz binin üstünde değil.
Heh, ben de öyle düşündüm.
Karşıda çok fazla yetenek gücü var. Dolayısıyla ruh gömleği alacağımız ilk eşyalardan bir tanesi olacak. Cehennem asası isteyeceğimiz eşyalardan biri olacak. Efektleri beğendim. Bu arada gerçekten çok hoş.
Benimle boy ölçüşecek.
Minyonlar falan farklı mıdır bilmiyorum. Onları birazdan öğreneceğiz. Botlar falan nasıl görünüyor.
Kan beynime
Botlar aynı görünüyor sanırım. Morgana niye Victorious kostümüyle girmiş ki? Şanlı Morgana kostümü. Wow. Bir saniye, nasıl yani? Bu çalıya giremiyoruz mu demek? Yoksa sadece şekil şukul mu yapmışlar, merak ettim.
İçini dök.
Bu arada tekrardan hatırlatayım. Bu test sunucusu arkadaşlar. Henüz gelmedi normal. Wow. Tabi. Böyle yetenekler attığını hatırlamak lazım rakiplerin. Eee... Test sunucusu da Amerika'da olduğu için bir miktar pingim var sağ üstte gördüğünüz üzere iki yüz elliye yakın.
Kapıya göre.
Çalıyı hiç denemek istemiyorum. Çalıyı gerçekten hiç denemek istemiyorum. Ne olduğunu çok da merak ediyorum ama artık zor, acil bir durumda görürüz. Ben şimdiden W açayım çünkü rakip ne yapacak ne edecek hiç belli olmaz. Wow, mantarı görüyor musunuz yalnız <laughs> oradaki? O mantarı fark ettim. Mantar değil o. Wow, wow, wow. Özlemişim felaket botları, gerçekten en sevdiğim modlardan biri. Oynama şansı pek bulamamıştım geçen sefer.
Baş.
Tabii ki Cho'Gath'in böyle şeyler yapması bir hayli normal bana sorarsanız. Bir de bir şey beni geri mi ittirdi, bana mı öyle geldi? Ben hiç riske girmeyeyim. Şöyle W'lu W'lu kaçalım. Q ile can dolduralım.
Mükemmel.
Wolf. Öyle yazdık gerçekten. Acil büyü direnci. Hemen büyü direnci alacağım ya. Hemen. Hemen. Bir tane de iksir alalım. Hatta doldurulabilir mi alsaydım? Neyse çok geç. Işınlanıyorum. Ya çalılar, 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 çalılar. Bir yere gireceğim. Herhalde direkt öldürmüyordur. Hasar veriyorsa bile bir miktar hasar verip geçer diye düşünüyorum sonuçta. Burada, orada Cho'Gath'e bir miktar hasar verme şansını yakaladık. Bu şerefe eriştik. Teşekkürler Cho'Gath Bey. Bize bu imkanı verdiğiniz için.
Çabuk kan revan.
E açıp daha hızlı farm yapmak istiyorum. Fakat vurur musun onu Ezreal? Teşekkürler. Hop. Pardon. İçine atladım. İyi de vuruyorlar ha. Allah Allah.
Olmamalıyım.
Güzel vuruyorlar. Cho'Gath'e hiçbir şey olmuyor, farkında mısınız? Adam ölümsüz. Teemo niye güldü? Aa, bir şeyler yazıyorlar. Bir şeyler yazıyorlar. T- Teemo bir şey yazıyor. Heimer falan da bir şeyler yazıyor. Ama okuyamıyorum şu an. Zaten işim başımdan aşkın. Zaten şu ping'e adapte olmaya çalışıyorum şu an. Ha, Teemo çalılar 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 yanıyor yazmış. Wow, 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 wow. W basamıyorum, her tarafta çok uzun süre susturma var, vay canına. Geri döneyim ben. Dönmezsem başıma kötü şeyler gelecek. Ezreal onu öldürürse ne mutlu bizeydi. Öldüremedi maalesef. Evet. Herkes ölmeye başladı.
Kadehimin yarısı
on skorda bonus olacağız ama on skoru bırakın, daha eksilerdeyiz şu an. Ee, rüzgar duvarlarım varken kimin kaçmaya ihtiyacı var ki demiştim. Evet, rüzgar duvarım vardı bu arada, az önce üst koridorda da oldu, hiç dikkat etmemiştim. Beynim akmakta olduğu için. Tabii Doom botlarda çeşitli yetenekler görmek mümkün bu arada. İlk skorlarımızı almışız. Teemo'ya karşı Teemo. Bizim Teemo da akıyor hani. Morgana'yı yakalamak istiyorum. Morgana bizim olmalı. Şıpıdık öldürmeli. Ya Cho'Gath'i iki kişi kıstırdık ama biz mi onu kıstırdık? Evet evet. Yani beklendiği üzere kaçtı. Bu arada evet, rüzgar duvarları çıkıyor yine oradan. Ezreal almak çok mantıklı bu arada. Adamı takdir ettim. Çok takdir ettim. Ölür müsün ya artık? Bana olan saygından öyle yani, hiçbir şey yoksa. Teşekkürler. W'ya bastım. Tam ucunu bekleyip bastım ama işte o iki buçuk sa- e, iki buçuk saniye değil tabii, iki yüz elli ping öyle olsaydı oho. E, o iki yüz elli pingden dolayı olan bir saniye bana şimdi bahane ürettirmeyin. Zaten işim başımdan aşkın. E, şu çizmeyi almak zorundayım bu modda bana sorarsanız. Defansif oynamak lazım. Oradan hemen cehennem asasına geçeceğim.
Ortada yardıma ihtiyaçları var gibi bir görüntü olduğu için geliyorum oraya. Teemo mu? Niye herkes de Teemo yazıyor? Bir saniye, neler oluyor? Güzel güzel. Oyunun mantığını anlamam biraz vakit alacak bence, söyleyeyim. Gerçekten enteresan şeyler oluyor. Şimdi üst koridor dönelim. Bu ne? Devilish Duplicates. Ha, botlar ha, son iki saniyede hasar almamışsa Teemo gibi görünüyorlar. Kim olduğunu kestiremiyorsun ama tabi attıkları yeteneklerden anlarız. Sıkıntı değil. Okay, Cho'Gath'e bulaşmayacağım. Cho'Gath büyük sıkıntı çünkü. <laughs> Ha, Teemo'ya dönüşmeleri çok iyiymiş yalnız. Çok beğendim. Çok güzel bir mantık değil mi? Tipe bak. Büyük bir Teemo Cho'Gath dediğin şey. Wow. Ölmeyeyim lütfen. Teşekkürler.
Kadehimin yarısı
Kuleden hasar almak bu arada açmıyor onları gördüğüm şekilde. Bu arada çalıyı deneyemedik. No! Bu sefer olmaz. Çalıyı deneyemedik. Çalıdaki ateşler sönmüş. Ya herhalde hasar veriyordu. Tahminimce hasar veriyordu. Cehennem asası. Felaket botlarına en gidecek eşya ya. Cehennem asası. Cehennem gibi bir yerde savaşıyoruz sonuçta. Baron'un baronunda bir şey oluyor mu onu merak ediyorum. Wow, dikkat. Gank geliyorlar. Botlar gank geliyor. Botlar Ezreal'a kule altı dalacak mı? Wow wow wow. Adamlar takım oyunu yapıyor ya. İnsanlardan daha iyi takım oyunu yapıyor. Lanet olası yapay zeka. Geliyorum. Tam Morgana noobladı. Daha doğrusu Teemo noobladı. Teknik olarak. Abi öl artık. Aa, ölmüyor. Ta- tarıtı güzelmiş Heimer'in. Heimer'in tarıtı gerçekten güzelmiş. Takdir ettim. Cehennem asasını aldık nihayet. Sıradaki eşyaya karar veremiyorum. Aa, şey alacağım. Ne adını onun? Hextech Rocket. Wow, neler oluyor? Haritaya bakar mısınız? Haritaya bakar mısınız? Aman tanrım.
mükemmel.
Minik bir bilgi. Sıçram var sanıyordum. O yüzden bir saat D atmaya çalıştım. Şu canlara bak. Onun yerine Q'mu atıyor olsam orayı deşmiştim, yok etmiştim ya. Sıçram var sanmak nedir ya?
Bu sefer yardıma gelin lütfen. Geçen ulti attım, kimse takmadı. Abi Q atamıyorum ki. Ping'den. Atılmıyor yani. Basıyorum ama sıfır etki, sıfır etki. Gerçekten bayağı geç, ya geç çalışıyor tuşlar ya da hiç çalışmıyor. Lanet olsun böyle şeye. Olsun, yine de güzel topladık. Wow. Ee, kasayı aşağı aldım. <laughs> O yüzden masam şu an bir dengesi bozuldu. Ee, fan sesinden çok rahatsızdınız son videolarda haklı olarak. Mikrofonu birkaç kere yana taşıdım, çözmedi. Ben de o yüzden kasayı böyle iyice temizleyip alt kata taşıdım. Umarım hop ses gelmiyordur artık. Ya az önce iki girişimimde de What? Aa, kör ediyor bunlar. Ha, Teemo'nun Q'sunun büyütülmüş hali yağıyor üstümüze. Lol. Hasar vermiyor, en azından sıkıntı yok. İki girişimimde de çok haklı girişimlerde bulundum. Fakat ping yüzünden ve yediğim sonsuz kitle kontrolü yüzünden uygulamakta sıkıntı yaşadım.
Fırsat buldum diye
Çok kitle kontrolü var. Çok fazla kitle kontrolü var. Bu arada bol miktarda skor almış olduğumuz için az önce artık bin beş yüz altına aldık yirmi skora gelince. Ama bu ne? Bu, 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 bu kitle kontrolüyle başa çıkılmıyor efendim. Böyle şey mi olur? Rayla'yı alalım, alalım, canımızı da arttıralım. Oradan belki biz Zhonya düşüneceğim.
Başla çalışalım.
Yeneriz biz bunları ya. dört dakika mı? Ha, kalan süre. Ha, kalan süre. Şimdi her şey çok daha mantıklı oldu. Bizim amacımız bu kadar süre hayatta kalmak. Dolayısıyla abi bastım, hiçbir şey çalışmıyor, çıldıracağım. Heimer'le bir ve bir yapmak istemiyorum. Çünkü Heimer'le bir ve bir yapmak demek beş ve bir yapmak demek. Çünkü Heimer'in çok fazla tarıtı var. Fakat açık verdi, açık verdi, tut. Bam. yirmi beş mi? Ne oluyor lan? Heimer değil miydi yani o? O, o bir Heimer klonu muydu?
Yarısı.
Neden yirmi beş altın verdi? Altın değeri mi düşmüştü? Burada benim çok az canım var. Baba yeter, ne kitle kontrolü attınız ya. Ne kitle kontrolü attınız ya. Ya keşke Q atabilseydim, bu ne ya? Oynatmıyorlar. Oynatmıyorlar. Ezreal'ımız bir beş. İyi, iyi, takımdaki en kötü ben değilim. Hatta en çok skor bende sanırım. En çok ikinci skorda yarıştayız. Ama üç dakika kaldı. Bir saniye, üç dakikada yenmemiz gerekmiyor bunları, değil mi? Bence amaç yenmek değildir. Bence amaç hayatta kalmaktır. Böyle bir savaş sisi gördünüz mü siz çünkü? Kim bilir neler sakladınız buraya, terbiyesiz Rito. Yukarı geri döneceğim. Önce şu farmı almak istiyorum. Bir Bart, sen nasıl, sen nasıl katıldın bu hainliğe Bart? Biz seni sevimli bir koruyucu olarak bildik. Sen kafamıza bir şeyler yağdırıyorsun. Ben bunları arkalamaya geliyorum. Bu ne? Neye ışınlanıyorum ben, bilgisi olan? <laughs> Her şey Zyra tohumu, tamam. Temaya çok uymuş da seçtiği kostüm. Oo, canlara bak. Hayır Heimer. Wolf. Ha, tek yedim. Okey. Yani iki nokta yetmiş üç saniyede öldüm. Bunun iki nokta altmış üç saniyesi zaten kitle kontrolünde geçti. Aa, çok sinir bozucu. Ama çok eğlenceli. Rayla'yı aldık. Koruyucu melek falan mı alayım, ne yapayım? Daha şey, kitle kontrolü silen bir şey bile alabilirim. Allah Allah, ne sallanıyorsun be masa kardeş. Videoya girme... Wow, yürümüşüm. Yürümüşüm. Yürümemeliydim. Aa, Q'ya bastım ama. Bir de Pantheon kalkanları falan gelmiş. Ben ulti atmıştım. Ultim niye çalışmadı? Hay P B E gibi. Klavyem mi çalışmıyor, ping mi var belli değil. Kafayı yiyeceğim. Attığım hiçbir şey gitmiyor arkadaşlar. Hiçbir şey atamıyorum. Kitle kontrolünden de değil. Atılmıyor. R'ye basıyorum, hiçbir şey olmuyor. Çıldıracağım. Çok fazla taret var. Giremem hocam. Çok üzülüyorum. O kadar çok skor kaçırdım ki. Yaptığım hareketlerin algılanmaması yüzünden. Whoop. Whoop. Ne oluyor lan? Rastgele ışınlayıcılar eksikti bir tek. Çok eti kapat. Hmm, bak Morgana'ya gelirim. Ya ben her bunu yaptığımda ölüyorum. Yapmayacağım artık. Sinir oldum. Morgana kendi kendine öldü zaten. Yok. Ama, ama bunu yapmazsam. Bak yine, yine hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Bu normal sunucuda inanılmaz eğlenceli olacak bu mod, söyleyeyim. Yani yaptığınız hareketler iki saniye geç veya hiç olmuyorken çok eğlenceli olmuyor. Ama normal sunucuda muhteşem olacağına eminim. Biraz daha büyü direnci mi alsam? Biraz daha büyü direnci alacağım. Biraz daha büyü direnci. Oradan Zhonya düşünürüz. Adam da ejder topluyor. Eyvallah mor. Wow! Ama ayıp. Ama ayıp denen bir şey var. Bu ne? Bu arada otuz saniye sonra bir şey olacak artık. Ne olacak ben de bilmiyorum. Öğreneceğiz. Oyun bitmiyor olabilir çünkü daha, daha her şeyi görmemişiz gibi bir hissiyat var bende. Ha şöyle. Güzel, gayet güzel. Oha yuh. Kendi de yapmıyor bir de klonlarına yaptırıyor. Terbiyesiz. Ne yapıyor?
Benim.
What? What?
<laughs> Gördün git şimdi diye kamerayı geri yolladı. Neler oluyor? Kocaman bir Teemo geliyor. Oo tamam, o on beş dakika bunun sayacıymış. Şimdi süreye bakar mısınız? Süreye bakmanızı rica ediyorum sizden. Zamanı kırdın Teemo. Abi çok güzel. Büyü direnci az.
Kaderimin yarısı
Ya yine mi fake'ti o? Her şey fake ki. Oha oha. Yuh. Abi az vurun biraz. Fiziksel hasar, fizik yani e, zırh da almam lazım. Zırhlı bir şey verin bana. Eşya slotlarım da olmuş ya. Zırha para harcamak istemem. Mecburen harcayacağız. Önce ruh gömleğini bitireyim. Elde ettiğim can da artsın. Sonra ruh gömleğini de bitirdikten sonra bir mecburen belki... Gerçi Zhonya'dan gelen zırh beni kesebilir. Sen ne kadar kuvvetlisin bakayım. Bu mantar ne ya?
tam beynime
Adam yıktı ya kuleyi. Oo hayır mantar bebeğim. O mantarı istemiyorum. Mantar.
Tam
Aşağıdan vadinin alameti saldırıyor. Bu nasıl bir mod? Nereye gitti o ya? Hangisi gerçek? Sen gerçeksin. Hadi canım sen pinglemesen ben bırakıp gidiyordum onu. Teşekkürler pinglediğin için. Bir saattir niye saldırmıyorsun anlamında. Uh! Abi yok yani çok ani hasar veriyorlar ve bu ani hasar ani W'ya bassam da çok geç işlediği için P B E'de olmuyor. Ne vuruyor bu? Bu da hala büyü hasar veriyorlar. Ben Zhonya'mı alıyorum ya. Ba- basabilecek imkan bulabileceğimi düşünmüyorum ama Zhonya alacağım. elli altın bu modda beklenmez.
mükemmel.
Hemen bir gireyim. Savaşalım. Ha kazandık mı? Yes! Amaç Teemo'yu yok etmekmiş, tamam. G G! Çok güzel modmuş. İnanılmaz beğendim. Normal sunucu, sunucuda bunu bol bol oynayacağım. Mutlaka vakit bulurum umarım.
Sizlere izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir bu modu. Ee, daha fazla çekeyim mi P B E'de? Her ne kadar lagli olsa da, her ne kadar sıkıntılı olsa da biz P B E'de de izleriz. Bu modu o kadar beğendik diyorsanız yorum yazın, beğenin, paylaşın lütfen. Ne kadar izlenirse benim de bir sonraki bölümleri yapmaya o kadar hevesim olur. Umarım fan sesine çözüm bulmuşumdur. Hala çözüm olmadıysa daha da geniş çözümler arayacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Bay bay.